İyi sersemlettim ama ha.
Sersemleten benim aslanım.
Lan siktir git, o kadar amına koyayım şey atıyorum oraya. Adam benim mayınlarımı patlatıyor oğlum. Bir gir içine ya hadi ya.
İçindeyim artık. Yuh! Hmm.
Adam mayınlar... Uhu! Ben siktim ha, bir ortaya giremediniz. Vallahi bak. Burada bu maçı verirseniz sikerim sizi.
Evet kardeşim. <laughs> Sakin ol. Arkadaşlar selamlar. En zor mücadele etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben ve benim yardakçım şuralarda bir yerlerde olması gerekiyor. İşte aynen. El salla bakayım tatlım. İşte o. Onunla bugün mücadelemiz var. Toplam on sekiz zafer kazanmaya çalışacağız. Yapabilirsek. En son şartlarda işte dört tane yenilgi hakkımız var ya, bu dört tane yenilginin dışına çıkarsak en fazla benim harcayacağım on dokuz elmas. Yani iki ya da dört tane hak alacağım. Toplamda sekiz tane hakkım olmuş olacak. Ödüllerde ya ilk önce tabii ki aşamalar temizlik aşaması, elmas kapmaca, sıcak bölge, soygun ve savaş topu ve ödül avı. En son spreyi kapacağız. Tabii gelebilirsek. Mahmut Bey beni çıldırtmazsa. Hazır mısın?
Şunu ayarlıyorum oğlum, bir dakika ya. Alacağım ya paketi. Açmayayım mı?
Şimdi açmaya, videodan sonra aç.
İyi tamam.
Hadi. Tamam. Temizlik yapacağız burada.
Mesela şu var.
Spike, Spike alacağım ya. <clears throat> Hazır mısın? Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Sen Carol al. Bak burada saldırma. Burada geride dur. Bir anda saldırma sakın, anladın mı? Yeniden doğma diye muhabbet yok bunda.
Ölmek yok.
Şöyle yapalım ya. Tamam, hiçbir şeyin acelesi yok, tamam mı? Sakin sakin. Bırak onlar gelsin.
Yok lan, on hakkım var manyak. Bu öyle bir bölüm değil.
Aa evet lan öyleymiş, tamam tamam. Kafa gitti.
First takedown.
Adam. Öl. Aa. Öldü. Yavaşladı. Dal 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 dal. Süper. Çok iyi. Bak şu roketçi fazla söz dinlemiyor. Geber. Öldü. Süper.
Lan ultiyi yanlış yere çıktı.
Harika. Bak son beş sayımız var. Ve bu kadar çok fazla değildi lan. Bu beş tane falan da en fazla. altı idi. Yavaşladı. Gel.
Oğlum zaten sikeceğim mi?
Gel gel gel. Yavaşladı gel.
Dur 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 gir
Göremiyorum ki. Harika. Yavaş ol. Yavaş ol. Ölme.
O da öldü. Lan lan öldürsene adamı.
Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Geberdi galiba. Vur. Aynen.
sekiz, kaldı iki. Öldü.
Siktir, öldüm. Ölmedi.
Kaç lan kaç.
Bir dakika. Bak. Biri sürekli ölüyor oğlum bak.
Kim acaba? Bir tane öldürüyorum.
İşte bu. Dikkat et. Diye beraber takılmayın. Ya da takılın. Öldün. Ananı avradını, tek yedim.
Sen nasıl ölüyorsun ya?
Dur tek yedim. Dur dur, heyecanlandım. <clears throat> Bir daha yeme. Evet lan, biz de arı almalıymışız ha.
Oğlum adam tek yemedi.
Oo, o gizemi. Siktir be.
Hı?
Çok iyi. Benim menzilim de biraz kısa olmasa güzel şeyler yapacağım. Abi şu arı sürekli bana denk getiriyor. Bir şey söyleyeyim, onlar bizden daha iyi. Geride dur, geride dur, geride dur.
Alırdım ben de. Kalkan mı alayım, sağlık mı alayım?
Bunda menzilini koru. Uzun menzilsin kanka. Sakın yakınına falan gireyim deme. Hiç uğraşma yakın için.
Tamam.
Yakınlaştıkça senin hasarın düşüyor.
Güdümlü mermi mi alayım, otomatik nişan mı alayım?
Güdümlü merminin hasarı ne kadar?
Hasar vermemiş. Ama bunun hasarı yüz.
Güdüm... Neyse, hatırlamadım şu an şeyini. Tamam, kullan. Bunu da dondurabilirsin, yavaşlatabilirsin. O yüzden düzgün kullan. Allah'ım, Yusuf bizi bitirecek. Yusuf gerçekten bizi bitirecek. İşte bu.
Öyle kasıyor lan. O bir tane.
Çok geride dur yavrum sen. Çok geride dur. Bak savunman az senin. Geber artık ya.
Ultim geldi, ultim geldi.
Geber artık ya.
Oğlum bize gelen adamlar niye böyle sıkıntılı bir adam oluyor ya? Kimseye kötülük de yapmadık. Aynı karakterden bir tane daha gelmişti.
Hadi oğlum ne yapıyorsunuz siz orada? Bak ben buradan combo yapıyorum amına koyayım. Lan ne yapıyorsun?
Ben yapmıyorum. Adam... Adam yapıyor, dur. Nita tut artık Nita. Mahmut Allah razı olsun. Vallahi iyisin ha. Sıç lan ağzına. Sıç lan ağzına aynen.
Güzel. Güzel de adamları çok yakın oynatmamız lazım.
Tamam o uzakçıya dikkat et bak. Bir de o şey yedikten sonra, elektroyu yedikten sonra bir geri kal. Geri dur. Geri dur. Bana yaklaşma Mahmut. Bana yaklaşma Mahmut. Sıçtımın pezevengi artık canın mı yanıyor ne oluyorsa olsun. Ya çok güzel, harika. İstediğim de buydu. Sanki biz alacağız onu.
Oğlum öleceksin, siktir git ya. Adama girme işte.
Aha hadi öl. Tutmaz mısın lan sen? Hah süper. Harika.
Oğlum öndeyiz bak ha.
Hmm.
Öndeyiz amına koyayım. Vermeyin maç.
Geber. Harika.
Everything myself.
Ona da sık bir tane gebersin.
Bak bombalama güzel. Şu karakter olmadı sahada o kadar.
Bizimkiler saldı ya. Vallahi. Rezillik. Allah belamı versin rezillik. Kaç.
Do everything myself.
Süper. Ya ya. Of. Aa nasıl öldüm lan öyle? Yapma lan, yapma lan. Yapma be. Bana dokunmaz değil mi? Çok iyi. Anasını satayım, onlar ne ara dokuz oldu? Ya.
Mahmut burada salaklarla oynuyor Mahmut. Aa üç güzel. Çok iyi. Ölme. Hadi be. Şu ulti geliyor, geliyor, geliyor. Geberiyorsun galiba. Hadi be. Olmadı. Öl. Harika. Şimdi. Aa beni öldürecek. Yapma be, öldüm. Ölmedim. Sana destek. Bu nasıl destek? Oğlum? Al. Hadi. Bundan sonra otomat yok. Otomat yok. Bundan sonra otomat yok. Yine öne geçtiler. Ya Rabbim, ya Resulallah ya. Bir zafer almak bu kadar zor mu ya?
Tamam.
Çok fena ya. Geber. Şu roketin mermisi hızlı bir şekilde dolsa güzel bir şeyler dönecek de. Geldim yavrum, geldim. Şunu öldüren kişiye bak ya. Bekle. Son üçe üç. Sakin oynarsak rahat alırız. Rahat, rahat. Gerçekten. Biraz sakin. Lütfen ölmeyin. Allah rızası için ölmeyin. Ama sen öl. Sen de. Kaç. Kaç, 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 kaç. Bir insan bu kadar rahatlayabilir. Bekle. Onlar toplasın yavaş yavaş. Ben sekizde bastıracağım.
Gitmedi. Topla topla. Hayır ölme.
Bir anda bir girelim.
Ya şu ayıyı yollaması hiç iyi olmadı ya.
Ultiyi bana nereye attırdınız ya?
Senin amına koyayım zamanlamanı s**eyim senin ben. Ama ultiye bak. Onu öldürün, çıkartmayın onu oradan. Ya sabır ya sabır. Aa iyi şu an. Aynen aynen aynen.
Abi hepsi gitti onların.
Harika. Tamam tamam şu an bizde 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 bizde.
Çok bizde amına. Hadi.
Tamam bizde. Adam bastırdı. Çok fazla da şey yapma.
Hadi.
Ya bizimki artistik yapıyor biraz.
Oğlum geri kaçın lan.
Lan kaçmama gerek yok. Geberecek zaten. Ağzına sıçtım. Evet.
Ne dedim sana hızlı adımlama diye.
Evet. Şu Edgar'a dikkat edin yeter. Edgar biraz puştu.
Alim beni. Komboladı.
Yerim. Harika. Ben de elmas toplama bende olsun. Yani şimdilik beş tane bende var. Garanti alayım. Bir tane daha alamıyor muyuz Mahmut?
Alacağız da bir do- bekleyin de. Adam salıyorlar üstümüze.
Bekle, bu sefer aldırmayacağım.
Hı. Gel sen geriye.
Al onu, topla gel. Topla gel Mahmut. Topla gel.
Tamam biz de. Biz de baba. Hiç gitme. Boş ver gitme gel.
Gidenin canı cehenneme.
Amına bile koyayım.
İşte bu. Adam. Şu mayını sen de atar mısın artık oraya?
Nereye atıyorum mayını?
Ağzıma at Mahmut.
Adam görmüyor mu yaptığını?
Yaptığını oğlum yaptı diye bir şey yok. Adam sürekli mayın atıyor.
Adam ben de sürekli ona mayın atıyorum.
Oğlum mayın falan bizim görmüyorum patladığını, anlamadım ki. Adi herif. Al. Al.
Bak attım mayını bırak gel geriye.
Çok iyi. Sanki her şey senin mayınına bağlı ya.
Mayını çek oğlum adamı. Gördün mü?
Tamam bir mayın daha döşe.
Ee, hemen hızlı hızlı döşeyemiyorsun.
<laughs> Hayır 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 hayır. Geride dursunlar ya. Şu bizim adamın peşindeyim ben. Bu adam ölecek gibi duruyor.
Oğlum gel geriye artık ya. Aldığımızı aldık. Oyunu bitirelim.
Tamam. Geri dur. Çok iyi. Hmm, olmadı.
Ölmeseniz oyunu bitireceğiz ha.
Olmadı. Ultiyi çaktırtmadı bana.
Hadi öldü onların hepsi. Mayınladım.
Tabii her şey öyleydi. Hmm, geride dur. Bak şu geride dursun. Adamın peşine düş. Git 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 git. Siktir. Şunu alalım lan. Ne olursun lan.
Al onu, al onu.
Auf! Pompalı. Aa, ulti gel gelmedi yine. Oraya bir şeyler yapsam var ya, bir şeyler olacak gibi.
Oğlum üç kişiler orada.
Ya kaç kişi olursa olsun ya. Nereye aslanım? Gel bakayım ver. Geber.
Vur.
Çok iyiyiz. Bu tükürdüğümün okçusu böyle oynanır abi. Budur, budur.
Of of of. Şu, şunu da şunu da.
Çok güzel oturuyor. Tam aç gözlük yapma tamam.
İyi sersemlettim ama ha.
Sersemleten benim aslanım.
Lan siktir git, o kadar amına koyayım şey atıyorum oraya.
Öl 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 öl. Az kaldı. Siktir öldü. Heh, geber. Siktir. E sen de aynısı oldu.
Elimden geleni yapıyorum. Sizin girmeniz lazım ortaya.
Çok iyi.
Ben adamları engellemeye çalışıyorum ortada.
<laughs> Mayınına tüküreyim senin.
Oğlum size teke tek de alıyorlar. Bana üç kişi de alıyorlar amına koyayım. Bombalıyorum diye, mayınlıyorum diye.
seksen altı seksen altı çok iyiyiz şu an. Hadi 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 ortaya. İzin verme şunlara. Geberin. Gitti.
Adamlar kovalıyor resmen ya. Buza buzu buradan çıkar.
Orta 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 orta. Çok iyi.
Tamam orta bize. Girin ortaya.
Tamam, sakın içeri sokmayın. Bir müddet sokmayın içeri abi. Aynısını yaşatalım şunları.
Bak bombalamaya devam.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Oha.
Adam orada arkadan veriyor amına koyayım.
Hepsi denk geldi be.
İzin verme diyorum sana.
E bize de emzi varmış. Onu şimdi de... Çok iyi. Harika. elli beşiz. <laughs> Aynen. Orada patlasın.
Öldürdüm hadi. İşte bu.
Tamam. Öldüm, öldüm, öldüm.
Oğlum ortaya bir girin ya. Ortaya bir girin ya.
Hepsini yedim. <laughs> Bütün topları yedim. Ama ben de mayınları güzel yere attım.
Hı?
Kaçarın yok aslanım. Öldür şunu ya. Ve bunlar ne ara ulaştı oğlum yetmişe?
Oğlum adam direkt zıplıyor zıplıyor zıplamasa.
Bizim üçümüzün de aynı anda olması gerekiyor. Doğru ya. O dairede ne kadar çok kişi olursa o kadar çabuk dolar.
Herhalde yani.
Bizim Emzi ölecek. Dikkat et. Öldü. doksan beşiz. Hadi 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 az kaldı hadi.
Adam benim mayınlarımı patlatıyor oğlum. Bir gir içine ya hadi ya.
İçindeyim artık. Yuh! Hmm.
Adam mayınlar.
Şu Emzi. Ha süper içinde.
Tamam şimdi gir.
Süper içindeyiz şu an.
Bekle şeyimiz de olsun hep.
Dikkat et o mayınlara, dikkat et. Abi nasıl yirmi yediyiz onu anlamıştım.
Adamlar dairesel bir şekilde böyle bizi alıyorlar, anladın mı?
Adamlar çünkü üç kişi aynı anda oynuyor.
Çevirttirmeden adamı indireceksin yani.
Şey olarak anlaşmalı oynuyor. Biz iki kişiyiz.
Baba geleni indirirseniz böyle bir şey yaşamayız.
Mahmut Allah aşkına.
Ya daireyi aldığımızda geleni indireceğim, bu kadar basit ya.
Daireye sokacağım artık. Daireni...
Ölmüyor da amına koyayım. Heh, girdin mi dairenin içine? Salma adamı.
Ya bizim bizim adama bak. Bizim adam El Primo almış. Ya hepinizin canı cehenneme ya.
kırk altı tane.
Lan bir şey olmaz. dokuz tane de benim için harca. Hadi. Hadi oğlum. Yeneceğiz. Hissediyorum bak kardeşim. Gel. Puan kazanmak istemiyor musun?
Ben bu karakterle gelmem buraya. Bekle.
O zaman şey al. Emzi al. Varsa.
Neyi?
Emzi. Sende yok gerçi o.
Bak, bunun karakteri bu oğlum. Buranın karakteri.
Allah aşkına kaç tane karakterim var senin bakayım. <laughs> Aynen senin o, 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 o karakter de güzel. Mayınları döşediğimi görmemişlerdir diye düşünüyorum. Evet. At at oraya bombalarını saldır.
Oğlum o ikisi de gitti, sen ne diyorsun amına? Amına korum.
Aa, egonu yiyeyim senin ben.
Nereye kaçacaklarını planlayamadım ben o kadar.
Of, Penny'nin çok şeyi var ya. Sıkıntısı var şu an benimle.
Uhu. Ben siktim ha, bir ortaya giremediniz. Vallahi bak. Burada bu maçı verirseniz sikerim sizi.
Evet kardeşim. <laughs> Sakin ol. Bak.
Evet, sakin ol amına koyayım.
Donmuş lan, donmuş. Mahmut. Önüne gelen her yere ultini atıp durma ya.
Ben öleyim oğlum, sıkıntı değil. Ortaya nedir beni bırakmayın. Yeter. doksan dokuz yapın şurayı bir.
Of. Hadi patlayın. İçinize patlat kanka. Çak ultini oraya.
Ha, ulti çak, ulti var da.
Yaratırsın kankacığım.
Anasını sikeyim ya. Topu bir indirseniz.
Heh. Rahat rahat aldık. Sakin ol. Ah.
Bölüm.
Bölümün canı cehennem. Ben prim alıyorum ya.
Ne bok olursan al ya.
Bir dakika lan. Shelly gider oğlum burada. Shelly boru gibi gider. Gerçekten bak. Ah.
Ali git Colt Molt al, sikeceğim belanı amına koyayım. Oradan bul indir gitsin ya.
Bu da iyidir. Bu da iyidir kardeşim. Bu da iyidir. Al.
Hangi uzakçıyı sen al.
Bak primo al. Gerçekten pişman olmazsın. Bak.
Ben tanklama yapayım mı?
Ne?
Tanklama yapayım mı? Rosa'yla gideyim.
O da olabilir aslında.
Savunma yaparım ben.
O da olabilir ama şeyini güzel ayarla. Skill'lerini güzel ayarla.
Adamlar bastırmaya başladı kardeşim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Gir şuraya, gir gir. Aynı anda.
Hafife aldı.
Hafife almak ne ki amına koyayım? Adam sikti belamızı.
Oğlum ne yapıyor lan bu Edgar?
Lan yürü bas lan, biz gidelim amına koyayım.
Bas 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 bas.
Yürü. Bas bas, tek tek yerden, tek yerden. Bas. Bas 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 bas.
Bas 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 bas. Gümlet gümlet. Çok iyiyiz.
Amına koyayım biz gitsek zaten alıyorduk yani.
<laughs> Zaten alıyormuşuz oğlum, biz niye orada şey yapıyoruz, geriliyoruz ki?
Ay ben iyi ki savunma yapalım dedim, herkes savunma yapıyor.
Rahat aldık biz de, ben de ne bileyim rahatladım yani. <laughs> Çok rahat aldık biliyor musun?
Aynı bölümü.
Aynı bölüm.
O karakteri al Ali sen.
Savunma.
Sen o karakterle gel.
İki Ben bu karakterle iyiyim ya.
Yok o karakter değil mi? O karakter değil.
Hangi karakter?
Bekle. Senin karakteri ben alacağım.
Edgar mı seçeceğim bana?
O atlayan piç vardı ya. He, onu al.
Edgar işte o. Onu almayayım ya burada. Gördün bak Edgar'ı ah, ah, Edgar'ı halt ettim oğlum burada.
Sen onunla gel. O nasıl iş yaptı ama?
İş yaptı değil, arada eder o.
Redguard'ı al sen. Dediğimi yap ya. Savunma değil saldırı.
Yahu rahat değilim bu karakterde.
Bam bam bam.
Güzel kardeşim. Bunda rahat olamıyorum.
Olursun.
Bak karşıma Shelly gelirse Shelly'e karşı bir zaafım var. Kullanamam yani, anladın mı?
Gir oraya. Savunmayı bir sağlam yap.
Al. Al sana Edgar. Al sana Edgar.
Daha da dokunamaz.
Yürü amına koyayım bas. Anasını.
Nereye yürü? Yüzde bir osursa ölecek bizim bankaya.
Lan bas. Önümde dur.
Tamam. Bizim adam niye sürekli o tarafa atıyor bu ayı salak?
Video bitmedi mi daha?
Bitti bitti. Bitti arkadaşlar. <laughs> Olanı biteni gördünüz.